Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her bir dakika kostüm değiştirme yapıyoruz arkadaşlar. Her bir dakika kostüm değiştirme challenge bu. Bunu yaparken de başka bir şey yapalım. Tamam arkadaşlar, o zaman challenge'imiz başlasın. Ben diyorum ki her bir dakika kostümümü değiştirebilirim. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın. Of, düşüp duruyorum. Neyse, biz de bir şey hakkında konuşalım. Kanalıma abone olup yorum yatarsanız çok sevinirim çünkü. Bilmiyorum. Sevinirim. Azra da sevinir. Herkes sevinir yani. Annem ve babam da sevinir. Ya! Bir dakika olmuş, hemen kostümü değiştiriyorum.
Bir şey direkten kostümlerden başka bir şeye girebilirdin.
Öyle olmuyor. Tamam. Devam edelim biz de.
Merhaba arkadaşlar, ben sessiz.
Birazcık hasta Azra da.
Sessiz diyorum kendime, dersiniz Azra. Onları deyim o zaman seni orada sayarlar, haberin olsun.
Hayır, saymazlar.
Sayarlar. Şu bayraklara değersen.
Saymazlar. Of. Azra da yanımda arkadaşlar.
Ama beni bırakma ya. Ben gelemem.
Gelebilirsin. Aa.
Teşekkür ederim.
2 dakika oldu, tekrar kostümü değiştiriyorum.
Hı, direkt değiştirebilirsin böylece. Zırhlardan.
Af, pasta çok zor.
Aslında evet, ben de onda o kadar zorlanmıştım ama bir kere yapabilmiştim. Çünkü derken bu zırh yüzünden olabilir. Haberin olsun.
Hop. Olabilir mi?
Olabilir.
Hadi lan. Aa, düşüyorum.
Seni geri aldılar. Söylemiştim ya bayrak görünce.
Vay be. Zıplayabildim.
Ve yere düşüyorsun.
Pastalara geçtim.
Seksek yapsana.
İnanamıyorum. Bir dakika lan. Pastaları geçtim değil mi?
Hayır, geçmedin.
Geçtim.
Geri gittin.
<gasps> Eyvah, geri gitmişim. 3 dakikada oldu. Kostümü yine değiştiriyorum.
Direkten buradan bir kostüm yapabilirsin.
Bakalım.
Çabuk ol ama. Çok zamanın yok. Hem şey bu şeyler yüzünden görünmüyor. Challenge'ın bayağı iyi gidiyor.
Evet iyi gidiyor ama.
Kostümü bence kaydedebilirsin. Güzel oldu. Ama şu kafalıkları falan çıkartırsın.
Heh, şükür. Tamam. Challenge'ımız devam ediyor.
4 olmak üzere derken.
Evet biliyorum.
Pasta.
En geriye gittim. Tamam, 4 dakikada olmuş. Tekrar değiştiriyorum. Bu arada rastgele değiştiriyorum. <laughs> Çok kötü oluyor.
Gerçekten.
Ay, bunu kullanmıştım.
Kullanmadıklarını kullan.
Evet.
Bu challenge bayağı zor. Ben yardım edebilirim derken şu an.
Evet. Aa.
Sen diğer dakikanda sana çok yardımcı olacağım. Çünkü sen çok iyi zıplayabilen bir kostüm yap vereceğim. Anladın mı? Sesim düzeldi artık.
Aa.
Ama çok değişik çıkıyor sesim.
Hasta bu arada. Grip olmamak için bulaşmamam lazım. Çünkü bana da bulaşabilir. O yüzden korkuyorum.
Yakınlaşırım ha sana.
<laughs>
Şu an azıcık uzağındayım. Pek sesim de gelmiyor bağırıyorsan.
Of. Heh. Hayır. Düşmeyeceğim burada. Burası bayağı bir kolay ama halılar işte zor. Özellikle bu bir de halısı var ya.
Bu çok kolay geliyor bana.
Bana zor geliyor var ya. Var ya. Var ya.
Dakika 5 olmuş.
Of ya. <laughs>
Ne yapıyorsun, bu ne?
Ya rastgele bir kostüm işte. Rastgele bir kostüm.
Oy, bu bayağı şey oldu ama.
O. Tamam arkadaşlar, geri döndük. Evet, harika kostüm. Ya. Arkadaşlar bağlantı hep kesilip durduğu için çok özür dilerim.
Oy, bu tam hilelik.
Oha. Hayır. Aa. 6 dakika olmuş. Evet. 6 dakika olmuş bile.
Paten giy. Lütfen. Sen azıcık daha yükseğe zıplayacak. Paten giy. Benim için paten giy. Yay paten.
Şimdi ise. Hey.
Azıcık çabuk olmalıyız. Çünkü dakikamız gide gide geliyor.
Evet. Ah.
Ayakkabıların değişmemiş.
Neyse bir şey olmaz. Ya. Ya. Ya.
Yoren.
7 oldu.
Bu challenge bayağı zor.
Evet. Bayağı bir zor.
Yani siz de yapsanız paten giy. Yahoo, paten giydi arkadaşlar. Ama bu şeylerini değiştirmelisin paten gücünü istiyorsan.
Evet arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar ben burada kalıyorum. Kromi benim arkadaşım. Baksana nasıl iyi değil mi bu patenler?
Oo.
Sevdin değil mi?
Beğendim.
Bu kek de bayağı işe yarayacak. Bunda da bak işe yarıyor.
Of of. Tam düşüyordum. Vi vi vi. Vi. Of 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 of. Of of of. Düştüm.
Bir şey olmaz. Hayat.
Bu arada bu 8. dakikada bitiyor. Videoda challenge'da. Ay, gidebildiğim kadar gitmem lazım. Süre doldu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu arada bu kanalda ilk, unutmayın. Yani ilk bizim aklımıza geldi. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olun ve like atmayı unutmayın.
Ve benim iyileşmemi istiyorsanız lütfen abone olun.
O zaman hoşçakalın.